Sevdam yükseliyor aşk makamına. Hissediyor musun papatya? Ben divaneyken Mecnun'dan bile... Yoksa sen gülüyor musun papatya? Hasretim yükseliyor aşk makamına. Özlemiyor musun papatya? Ahım yakmışken Kerem'in ahını... Yoksa sen üşüyor musun papatya? Korkularım yükseliyor aşk makamına. Görüyor musun? Görüyor musun papatya? Yokluğun kuşatmışken tüm yoklukları. Yoksa senin ruhun mu ama papatya? Yanım yükseliyor aşk makamına Duyuyor musun Papatya? Feryadım delmişken ferhatın dağını Yoksa sen duymaz mısın Papatya? Yokluğun düşüyor aşk makamına Gidiyor musun Papatya? Ölümü bile öldürmüşken sevdam sen sen yaşıyor musun Papatya? O gözler benim ağlarım Eskisinden yabancım Gönlümden... Stehen.